Zihnin her zaman doğruyu söylemez. Bazen seni korumaya çalışırken, fark etmeden hayatını zorlaştırır. İşte zihnin seni en sık kandırdığı beş an. Birinci. Bunu düşünüyorsam, gerçek olmalı dediğin an. Bir düşüncenin aklına gelmesi, onun doğru olduğu anlamına gelmez. Zihin sadece olasılık üretir, gerçek değil. İkinci. Ya olursa, diye korktuğun an. Zihin belirsizliği sevmez. Bu yüzden en kötü senaryoyu üretir ve seni buna inandırmaya çalışır. Ama ihtimal, gerçek değildir. Üçüncü. Geçmişte olan bir şeyi tekrar yaşıyormuş gibi hissettiğin an. Zihin zamanı ayırt edemez. Geçmiş bir anıyı düşündüğünde, beden bunu şimdi gibi algılar. Dördüncü. Her düşündüğün şeyi kontrol etmek zorunda hissettiğin an. Bir düşünceyi bastırmaya çalıştıkça, zihin onu daha da güçlendirir. Kontrol etmeye çalışmak, düşünceyi besler. Beşinci. Zihnindeki sesi sen sandığın an. O ses sen değilsin. O sadece zihnin otomatik yorumu. Düşünceler gelir ve gider. Ama sen onlardan ibaret değilsin. Zihni susturmak zorunda değilsin. Onu fark etmek yeterli. Çünkü fark ettiğin anda, kandırılmayı bırakırsın.